Merhaba Canlı Mutfak dostları. Bu sefer sizinle yüz yüze bir bağlantı kuralım ve yalancı mantımız başlasın. Şimdi öncelikle önlüğümüzü giyiyoruz. Ben önlüksüz iş yapamayanlardanım. Malzemelerimi hazırladım. Sizlere malzemeleri tarif edeceğim. Bu mantının kolaylığı, birçok insan buna gül mantı da diyor. Hazır yufka ile yapılıyor olması. Hazır 6 adet yufka aldım. Şöyle bir iç hazırladım. İçimde neler var? Öncelikle bunu anlatmam gerekiyor. 4 tane orta boy patatesi güzelce soydum. İyicene haşlandı. Onları ezdim. Daha önce <clears throat> izleyenler bilirler, kumpir videomda da aynı kıvamda pişirmiştim. Sert görünür ama hiç dağılmaz, pırıl pırıl haşlanır. Düdüklüde tam 20 dakikada az bir suyla. Sonra içerisinde 2 tane yeşil biberim var. Charlie biber. Uzunca bir biberdi. Onları güzelce dilimledim minik minik. Onları zeytinyağı aldığım, yani şöyle bir çay bardağı diyebiliriz. Evet, zeytinyağı koyduğum tavamda güzelce çevirdim. 4-5 parça şeyim vardı, yeşil soğanım saf. Onları güzelce doğradım. Onları da aynı şekilde biberle beraber soteledim zeytinyağında. Daha sonra kıymamı ve baharat olarak biraz pul biber kullandım. Bir de tuz koydum. 2 çay kaşığı tuz koydum. Doğru. Bütün bunları sonrasında ezdiğim, çatalla ezdiğim patatesle harmanladım, karıştırdım ve işte bu karışım ortaya çıktı. Tahminim 6 tane yufkaya tam gelecektir. Şimdi burada ne kullanıyoruz başka? Sıvı yağ kullanıyoruz. Şurada da bir yarım su bardağı kadar sıvı yağım var. Bunun da temel amacı sadece şu fırça yardımıyla yufkaların arasını yumuşatmak. Şimdi şöyle yapacağız. Tam olarak açacağız bir yufkayı. Şöyle. Yufkayı da dün aldım. Umarım hiç birbirine yapışmamıştır. Umudum o yönde. Tek tek katlatıyorum arkadaşlar. Bütün yufka aldığım yerler buna çok sinir oluyor ama siz de tek tek katlatın. Çünkü başka türlü yufkanız düzgün kalmaz. Aynı gün yapamayabilirsiniz. Aynı gün yapamamanız halinde de o aldığınız yufka boşa gitmiş gibi oluyor. Parçalanıyor. Birbirine yapışıyor. Yazık, günah. Biz Canlı Mutfak olarak israfın karşısındayız. Ülkemizde çok fazla israf var. Özellikle gıda israfı var. Ve bütün dünya açlıkla, yoklukla savaşırken ülkemizde de pek çok insan bu konudan muzdaripken bunu yapmak hiçbirimize yakışmıyor. Onun için malzemeleri dikkatli kullanalım.
Bunun içine bazen su da koyuyorum ben. Yağınız azsa aklınızda olsun. Hani evde malzemeniz az kalmış olabilir. Yapmaktan vazgeçmeyin. Yağı azıcık sulandırın. Benim şu anda hani çok şükür öyle sıkıntım yoktu. Koydum. Çok az bir kıyma kullandım. Kıymanın miktarını söylemedim ben size. Kıyma şöyle. Biz alıyoruz kıymayı. Size daha önce göstermiştim. Şöyle buzdolabı poşetlerimiz var dikdörtgen. Onları azıcık azıcık koyuyoruz. Ne kadar biliyor musunuz? 250 gram kadar. Bu da yaklaşık 3-4 yemek kaşığı yapıyor. 4 yemek kaşığı dolusu kıyma diyebiliriz. İşte işin zor tarafına geldik. İşin en meşakkatli tarafı bu. İkinci yufkayı birinci yufkanın üzerine tam denk getirecek şekilde sermemiz gerekiyor. Tabii ki bakın böyle yırtıklar oluyor. O yırtık yerleri de düzeltiyorsunuz. Böyle üst üste getiriyorsunuz. Sonra sağlam kesen bir bıçakla masa örtüsünü kesmeden yufkamızı 4 eşit parçaya bölüyoruz. Sonra bu 4 eşit parçayı yine 4 eşit parçaya bölmek suretiyle 8 üçgen parça elde ediyoruz. Çoğumuzun bildiği, annelerimizin küçücüklüğümüzden beri yaptığı sigara böreği tarifinin bir başka çeşidi. Öyle düşünün. Şimdi bunların içerisine şuradan aldığımız şöyle, ben spatula yardımıyla alıyorum çünkü kaşıkla aldığımda patates özellikle böyle püre haline gelince yapışıyor. Bir de fırını ısıtıyorum şu anda. İçeride fırınım ısınıyor. Onu da unutmayın. Böyle 150 derece, 100 derece nasıl isterseniz. Birilerinin sizi izlediğini bilerek yemek yapmak da ayrı bir keyifmiş. Hep kendi başımıza yapıyoruz mutfakta biliyorsunuz. Özellikle hanımlar biliyor bunu.
Ve içim de tam geldi. Şimdi bunu ben gidip fırına süreceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar demin söylemiştim. Fırına gittim. 160 derecede ısıtmıştım. 175'e çıkarttım ayarını. Tepsimi koyduktan sonra iki yufkam fazla geldi. İki yufkayla güzelce kalan malzememi tam bu şekilde doldurdum. Size az önce söz ettiğim gibi bunu streç filmle kapatacağım üzerine ve derin dondurucuya koyacağım. Size göstermek istediğim buydu. Hani köpük falan dedim ya, o yüzden. Şöyle bir dereceli kabım var. Bunun içerisine az önce söylediğim 3 çorba kaşığı kadar şeyi alıyorum. Domates salçasını. İsterseniz hazırlığınızda olan bir domatesiniz varsa onu da koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu şey var. Toz kırmızı biber. Acı ve tatlı karışık. Bizim evimizde hep böyle bulunuyor. Acıya düşkünlüğümüzden. Yarım tatlı kaşığı pul biber. 1,5 çay kaşığı da tuz koydum. Neden ben tuzu biraz fazla koydum? Deminki konuşmamda öyle dememiştim. Çünkü benim mantı içim çok az tuzluydu. Az bir tuz koymuştum. Sosunda tuz olmasını tercih ediyorum. Şimdi ben buradan ölçüyü görüyorum. Tabii siz göremiyorsunuz. Karıştıra karıştıra ilerleyeceğim. Bu tam 1 litrelik bir kap. Burada böyle bunu incelte incelte pişireceğim. Ocağım sıcak. Daha tabii ki incelmedi çünkü yarım litre bile su yok içinde. Sosunuz ne kadar çok olursa yiyeceğiniz mantı o kadar lezzetli olur. Şu an 750 mililitre kadar su var içinde. Ona yakın. Tam 750 yok. Evet. Gayet hoş bir kıvam aldı. Şimdi ben bunun altını kısacağım. Bu biraz daha pişecek. Bu arada gidip fırınımı kontrol edeceğim. Ve sizlere güzel bir sunum tabağı hazırlamayı planlıyorum. Evet, şimdi altı da üstü de çok güzel pişen yalancı mantımızı aldık geldik. Hatta biraz malzeme taşması olmuş. O görüntü inanılmaz. Ben size şöyle şu bir tanesinin arkasını göstereceğim. Şu şekilde bir küçük sunum yapacağım. Bir tane daha koyayım. Evet. Üzerine yoğurt hazırladım. Yoğurdumuzu buradan böyle aktarıyoruz. Evet. Daha sonra daha önce yaptığımız sosumuzdan, o bu da bayağı ağır olmuş. Şöyle alayım arkadaşlar. Şu şekilde Tabii ki lezzeti tamamlayacak baharatlarımız da var. Şöyle koyuyoruz. Ve biraz pul biber ekliyorum. İçinde olduğu için çok eklemeyeceğim. Biraz nane. Böyle yapalım. Ve tabii ki olmazsa olmazı sumak. Biraz da süs amaçlı koyuyoruz. İştah açsın. Buyurun, afiyetle yiyebilirsiniz.